Ceviz ağacına sırtını yasladı. Gövdesi yılların yüküyle sertleşmiş, kabukları derin yarıklarla dolmuştu. Parmaklarını yavaşça kabuğun üzerinde gezdirdi. Çocukken bu ağacın dallarında ne çok oyun oynamıştı. Çıkarken bazen elleri soyulur, bazen dizleri çizilirdi. Ama en çok o düşüşü hatırlıyordu. Yüksek bir daldan aşağıya savrulmuş, yere sertçe çakıldığında sağ kolu çat diye kırılmıştı. O acıyı, annesinin telaşlı bakışlarını, komşuların yardıma koşuşunu dün gibi hatırlıyordu. Ama o ağaç suçlu değildi. Ağaç hep oradaydı. Kökleriyle toprağa bağlı, dallarıyla göğe uzanıyordu. Çocukluğunun şahitliğini yapıyor, her gülüşünü, her gözyaşını belleğine kazıyordu. Yıllar geçmiş, çocuk büyüyüp genç olmuştu. Hayatın telaşında okullar, arkadaşlar, aşk acıları derken ceviz ağacına uğrayamaz olmuştu. Bir gün öfkesine yenik düşüp eline baltayı almış, gövdesine vurmuştu. Sebepsizdi. Belki de gençliğin hoyratlığıydı. Belki de hayata kızgınlığını o masum ağaca yöneltmişti. Kabuk yarılmış, öz suyunun kokusu havaya karışmıştı. Ağaç sessizdi, yine de dimdik ayakta kalmıştı. Sonra uzaklara gitmişti. Yıllarca köyüne dönmedi. Hayat onu oradan oraya savurmuştu. İşler, evlilikler, kayıplar derken zaman akıp gitmişti. Ama nereye giderse gitsin rüyalarında hep o ceviz ağacı vardı. Artık ömrünün son yıllarındaydı. Saçları beyazlamış, elleri titriyordu. Yıllar sonra köyüne dönmüş, o eski bahçeye girmişti. İşte oradaydı. Ceviz ağacı hala dimdik duruyordu. Baltayla açtığı yere kapanmış, kabuk yeniden örülmüş ama izi kalmıştı. Ağaç geçmişi unutmamıştı fakat ona darılmamış da görünüyordu. "Senin suçun yoktu dostum," dedi kısık bir sesle. "Benim yaramazlığım, benim öfkemdi. Kızmıştım sana. Sana değildi aslında, hayata kızmıştım. Affet beni." Gözleri doldu, elini gövdeye koydu, sanki ağacın kalp atışını hissediyordu. Ağaçla konuşmaya başladı. Her insanın içini dökebileceği bir dost olmalıydı. Onunki işte buydu.